Herkese selam, PES Türkiye ve PES yani kanallarına abone olup bildirimleri açan, aynı zamanda attıkları her videoya like atanlar hem bin elli coin kazanıyor hem de PlayStation dört çekilişine hak kazanıyor.
Hepsi açıklama kısmında yazıyor zaten.
Tamam, açıklama kısmına bakabilirsin. Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Yunus kardeşimizin hesabına bir kadro kurmuştuk hesabında, biliyorsunuz ki. O kadroyu test etme maçındayız. Son maçı üç iki kaybetmiş. Belki kadroyu görmemiş olabilirsiniz. Birazcık zorlanmıştık. üç kere teknik direktör değiştirdik. Ee, daha doğrusu iki kere değiştirip üçüncüde karar kılmıştık. Bu şekilde dört iki bir üç taktiği, Roman taktiği, menajer bilgisine çok fazla değinmeme gerek yok. Roman zaten oyunda birçok kişinin bildiği menajerlerden biri. O yüzden bugün burada bu, bu şekilde maç yapacağız. Bakalım başarılı olacak mıyız, olmayacak mıyız? Gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkürler. Bu seri çok tuttu. Hepinize dönmeye çalışıyorum ama gerçekten çok yoğun. Yani günde yaklaşık yetmiş tane kadromu kurar mısın diye bana mesaj geliyor. Yani hakikaten hepinize yetişmek çok zor. Ee, özellikle sizden ricam, ne olursa olsun on dört bin Instagram adresim var, on dört binlik. Onun dışında başka bir yerle irtibata geçip e, PES Türkiye yazan yerlere itibar etmeyin. Lütfen gözünü seveyim. Bazı kardeşlerimiz çünkü direkt mail şifre atıyor. Yapmayın böyle şeyler. Lukaku düşüşte gelmiş. Maradona, Cristiano Ronaldo, Messi, Mbappe güzel. Werner'i falan sonradan oyuna alırız. Mbappe ile başlayacağım. Hemen rakibi de kontrol ediyorum. beş defans nefret ediyorum oynayanlardan. Çünkü iyi oynanıyor beş defans. Ve Beckham'ı var, Mbappe'si var, Rashford'u var. beş bin yüz altmış altı takım gücü var. Bu kadar yüksek takım gücü yapmak ona momentum yemesini sağlayabilir. Her zaman söylediğim gibi takımınızı dört bin yedi yüz elli takım gücünün üzerine çıkarmayın arkadaşlar. Çıkarırsanız sıkıntı yaşarsınız. Peki rakip bu sıkıntıyı yaşayacak mı? Bunu yaklaşık bir bir iki dakika içerisinde zaten oyunun başlarında fark ederiz. Oyuncular kayarak vurmaya başlar, bir şey yapar zaten, e, fark edilir. Şöyle hemen sesini de biraz açtım. Sonra da biraz kapattım. Ben de böyle bir delikanlıyım. Yapacak bir şey yok. Haydi bismillah. Formalarda keşke aynı olsaydı. Iniesta. Kanadı çok iyi gördü. Arnold. Pas. Maradona aldı topu. Maradona pas. Rijkaard'a. Rijkaard. Güzel gördü Maldini. Maldini pas. Messi. İyi top. Verdi. Tekrardan. İlk şutun günahı olmaz. İlk şutun günahı olmaz. Top. Ya. Bas. Oğlum çok iyi. Yapmadım. Yemin ederim bir Yemin ederim bilerek bir şey yapmadım.
İnan ki bir şey, yani bilerek yaptığım bir şey yok. Neyse, vardır bir bildiğimiz. Arnold, Ronaldo kart gördü, dikkat edelim. Badiashile çok iyi bir oyuncu arkadaşlar. Patrick Vieira aldı. Pas. Ortada büyük bir boşluk var. Gördüm. Rijkaard. İyi top. Şimdi Maradona. Tekrardan bir top. Geçmedi ama e, adamların omuzlarını falan böyle koymayı falan çok iyi yapıyor. Maldini. Varan. Verdik pasımızı. Şimdi Messi. Attım. İçeride boşluk. Mbappe pasını verdi Lionel Messi. O açı bana yeter. Lionel Messi bir sıfır. Lionel Messi bir sıfır. Genelde çektiğimiz şutlar gol olacak. Çünkü rakibin takım gücü çok yüksek arkadaşlar. Yani oyun bize bir şekilde momentum bu sefer rakibe verecek diye düşünüyorum. Attım pası. Tekrardan Carlos. Güzel gördü Maradona. Harikasın. Attım yine. Mbappe döndü. Pas. Harika. Şimdi bir pas. Mbappe'ye geçmedi. Badiashile. Puyol. Kapattık. Maldini hata yapma. Pas. Beko. Varan. Güzel gördü Rijkaard. Ortaya Patrick Vieira. Çok güzelsin Ronaldo. Attım pasımı. Şimdi kanatta boşluk. Carlos. Ronaldo'yu çok iyi gördü içeride. Pasını verdi. Mbappe. Olmadı. Bas. İyi çıktı. Iniesta. Uzun gönderdi ama orada Beckenbauer. Kaptırdık. Ara top. Evet, top bizde. Sakin olun. Oraya atmamıştım ama yine de çok şükür rakip kapamadı. Rijkaard. Rijkaard pas. Beckenbauer'a. Beckenbauer pasını verdi. Patrick Vieira. İyi top. Şimdi bir pas. Roberto Carlos. Ronaldo'yu gördü. İçeride boşluk. Döndü. Bir şut Ronaldo. Yalnız Roma'nın taktiği iyi. Ama yani rakip de oynayamıyor olabilir ama şu anda iyi gibi görünüyor. Bas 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 bas. Bas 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 karışır, bas bas bas. Bas. Orta. Mbappe. Dakika otuz yedi Mbappe. Ee, kalecide kaldı İmleç. Oyun hatası diyebiliriz. Belki o da hata yapmış olabilir, bilmiyorum ama bu tarz şeyleri yaşayacak. Takım gücünü böyle yaparsan yaşarsın. Aldık. Maldini. Pas. Ronaldo. Attı pasına. İçeride boşluk. Maradona çok güzel gördü. Bak şu açı bana yeter. Şu açı bana... Çok kötü vurdum be. Çok güvendiğim için oldu bu. Bu çok güvendiğim için oldu.
Devam. Neuer yine yerden başlarsa bu sefer alırım. As. Geriye. Neuer. Pas. Ortaya döner. Alamadık. Carlos. Carlos uzun gönderdi. Varane aldı topu. Varane gerçekten inanılmaz güven veriyor ya. Pas. Şimdi Patrick Vieira. Ortaya. Maradona. İlk yarı bitti. Saate bakmıyoruz ki süreye. Halbuki ileri doğru şişirebilirsin. Kalemize şut çekemedi ilk yarı. beş bin yüz küsür takım gücü var. Eğer ki bu şekilde maçı kaybederse büyük bir puan düşecektir ondan. Çünkü bizim takım gücümüz ona göre çok düşük. Arkadaşlar her zaman dediğimizi tekrarlıyoruz ama bu videoda ilk defa şahit olabilirsiniz bize. Biz puan kasan insanlar değiliz ama puan kasıyorsanız eğer beş bin yüz, beş bin yüz elli falan takım gücü olmak bir gövde gösterisi olabilir ama oyun size külfet oluşturur. Oyun size sıkıntı yaratır, haberiniz olsun. Çünkü takım gücünüz yüksek olduğunda ki biz takipçilerimize takım kurduğumuzda bazen gerçekten çok devasa kadrolar olduğu için takım gücünü yüksek tutmak zorunda kalıyoruz ve oynadığımız maçlarda genelde çok ikonlu kadrolarda hep maçları berabere kalıp kaybediyoruz ama bu tarz maçlarda çok daha rahat ediyoruz. Ee, bunu da siz de canlı bir şekilde örneklerini görüyorsunuz. Bakalım rakip ikinci yarıya çıkacak mı? Çıkarsa nasıl bir oyun olacak? Birazdan göreceğiz. İkinci yarıya Mbappe'mize başladık. Bakalım nasıl bir oyun olacak? Ronaldo attı pasını Maradona. Maradona. Maradona girdi. Bu açı bana yeter. Maradona. Kaleci Neuer. Aha alırım. Messi. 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 Ah be Neuer. Devam. Buraya atacak. Atacağı her yeri fark ediyorum abi. Yani zaten bir tane geriye pasla bir hata yaptın. Hala hani bu şekilde başlamaktansa topu vurabilirsin bence. Alabiliriz. Beckham pas. Maldini. Gönderdiğim yerde Roberto Carlos var. Attım. Şimdi Ronaldo. Pasını verdi. Patrick Vieira. Maradona attı. Mbappe. Araya doğru gol pozisyonu. İyi bir pas gelmedi. Hala yerden başlıyor ve hala sıkıntılı başlıyor. Arnold uzun gönderdi. Beko ve Varane ikilisi bence çok iyi ya. Bak iyi dedik ya. Ben güven veriyor ama bana. Orta. Carlos uzaklaştırdı. Ronaldo indirir diye düşünüyorum. İndirdi. İndiremedi. Top bizde ama. Patrick Vieira ayak dışı Süper Maradona'ya doğru. İkinci yarı istediğimiz oyunu oynamaya... Eyvah! İkinci yarı istediğimiz oyunu oynayamamaya başladık. Biraz kısalım. iki bir.
Mbappe yaptı gol sevincini. iki bir oldu kalemize gelen ilk şut. Kalemize gelen ilk şut ama orada o, o boşluğu vermeyecektik. Patrick Vieira. Ronaldo. Attı ara top. Geçmedi. Van Dijk. Uzun gönderdi. Varane hata yapma, süpersin. Patrick Vieira indirirsin. Beckham'dan da al o kafa topunu yani. Attık. Maradona. Pas. Şimdi Mbappe'de top. Mbappe. Badiashile çok güçlü. Uzun bir top daha. Varane aldı. Pası verdi. Şimdi orada Ronaldo. Attık pasımızı. Carlos. Patrick Vieira. Ronaldo'ya doğru. Ronaldo. Ronaldo girdi. Döndü. Carlos. Oğlum ne yaptın lan? Rijkaard. Rijkaard. Mbappe. Mbappe diye yandan out'ta. Oyuncu değişikliği de yapmadık aslında. Eğer evet bağlantı durumu kontrol ediliyor. Yani şuradan çıktıysa hakikaten yazık. Çünkü ya maç iki bir olmuş durumda. Niye çıkıyorsun? Bir bakalım kaç puan alacak, kaç puan verecek birlikte kontrol edeceğiz ama artık zaten maç bitti. İzlediğiniz için çok sağ olun. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Sadece kaç puan verdi bir bakmak istemiştim. Bir bakalım hemen eğer olacaksa. Aa! Oğlum bizden mi kaynaklanmış? Maç bitti sandım, maç bitmemiş. Attım. Rijkaard. Allah Allah. Neuer. Pas. Uzaklaştırdık. Ronaldo gidiyor. Cristiano Ronaldo gidiyor. Bu açı bana yeter mi? Ronaldo. Terminator out. Terminator out. Devam. Neuer. Bas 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 bas. Aldık. Ah be yavrum be. Hala hata, hala hata yapıyor. Gönderdi. Arnold. Uzun bir top. Beko hata yapma. Yani Beckenbauer'a ve Varane'a iyi dedim. Beckham ortaladı. Ronaldo uzaklaştırdı. Messi. Hadi yavrum hadi. Aferin sana. Oliver Kahn. Uzun gönderecek. Alırım. Mbappe. Mbappe vurdu. Kaleci. Arkadaşlar hakikaten maçtan bile çıkacaktım ha. Bizden mi kaynaklandı acaba bilmiyorum ama hemen şöyle bir kontrol ediyoruz ve maçı kazanmayı başarıyoruz. Bakalım kaç puan verecek? Biz de beş bin yüz küsür takımı yendik diye büyük ihtimal ee, ya ondan hem iyi puan düşecek, bize de iyi puan verir diye tahmin ediyorum. Hemen bakalım. Evet, gerçekten de yirmi puan vermiş oldu. İzlediğiniz için çok sağ olun. Bu arada on puan galiba. Matematik hocama sevgiler. İyi ki varsınız. Hoşçakalın.